Hızlı düzenleme yöntemleri var parçaları. Bunun adı Instant üç D, yani anında üç B Türkçesi. Yine başarılı bir çeviri olmuş maşallah. Bu nedir? Parçanın üstüne çift tıkladığınız zaman verilen birçok ölçü ortaya çıkar ya da unsurların üzerine, çizimlerin üzerine çift tıkladığınız zaman bu değerler çıkar. Veya parçanın herhangi bir yüzeyine tıkladığınız zaman dikkat edin, yeşil oklar çıkıyor. Bunu tutup cetvele göre çekerseniz parçayı bazen taşırsınız, bazen de bazen de uzatırsınız. Geliyorum mesela, bakın üst yüzeyi tutarak parçayı kalınlaştırıyorum, görüyor musunuz? Yanda çıkan cetvel bana eğer dışarıdan çekersem ondalıklarla destek veriyor. Tam üzerinden çekersem sayılara kilitlenebiliyorum. Görüyor musunuz? Parçaları uzatmanın veya boylarını değiştirmenin tek yöntemi bu değil. Çift tıkladığınız parçadaki şu ölçü oklarını görüyor musunuz? Bu ölçü oklarındaki şu mavi topları da çekerek parçayı uzaltıp kısaltabilirsiniz. Şurayı yok saydığı için şu an durdurdu. Undo diyeyim, geri alayım. Bunlar da size aynı şekilde dikkat edin. Genişletme, yükseltme, daraltma, böyle imkanlar verecek. Mesela kesme işlemini buraya kadar indiriyorum. Görüyor musunuz? Artık sadece içeriden kesiyor. Dolayısıyla parçanın üzerindeki değişikliklerinizi çok rahat anında üç B ile yapabilirsiniz. Kapalıysa onların hiçbiri çalışmaz. Hiçbir yüzeyde hiçbir şey çıkmaz. Açıksa dokunduğunuz yüzeyden parçayı istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Bakın tamamen aşağı indiriyorum ve artık yepyeni bir parçam çıkıyor ortaya. Anında üç B böyle bir çözüm.